Arkamdan.
Ben V G C'ye dalıyorum. F dörde dikkat et, ben V G C'ye dalıyorum.
Tamam. Ben F dördü tamam ki aldın sen onu, tamam.
Kritik vurdum. Kritik vurmam uçak. P kırka da dalarım şimdi.
P kırk var. F dört sana geldi.
Sen sen F dörde bak.
Dikkatli ol, F dört sende.
Aa, çok kötü daldım.
Hasar mı aldın?
Hayır, şans alamadım da adamı kaçırdım. F dört daldı. Lan motorum kendiliğinden mi yandı galiba?
Oha oha, bittin mi sen?
Hayır, bitmedi mi?
Bitme abi, çok fena arkanda herkes.
Biliyorum arkamda çok adam olduğunu. Yardım yardım yardım.
Abi ben nereye döneyim şimdi?
Bilmiyorum ama kuyruğumdan da biraz hasar aldım ya açıkçası.
Oha. Oha. Peşimde Spitfire var abi.
Ya, tepemde adam var mı?
Çok kötü öleceğim he.
İsabet. Kaçtı.
Oğlum bir tek biz kaldık ya. O yüzden kapışamıyoruz.
Abi benim motorum çok çok bozuluyor ya.
Aa yandım ya. Yapma.
Neyse ben de öldüm. Bitti mi? Bitti. Ne iki adam vurdum oğlum, ben daha mı olsun?
Ben vuramadım abi.
Ben vuramadım lan.
Hmm.
Yazıklar olsun oğlum.
Ne yapayım oğlum? on tane adam peşimizi sarmış.
Aşağıda şurası spitfire var, buna dalalım.
Oo girdik. Ona girdik abi.
Hop ya, beleşkil abi, beleşkil.
Yalnız ben kırmızı yedim abi. Çok kötü oldu. Aldın mı?
Bakacağız. Alamadım. Ulan beni vurdu. Bizim adam. Allah'tan bir şey e, hasar yemedim.
Sende o.
Hmm, kaçırdım.
Hit.
Allah Allah.
Kuyruğunu kırdım. Çalma lan kimliği. Ya da çal, ben de seninkini çalmıştım.
Ya bir hit alayım lan. Hit aldım ya. Ölürse asist gelir. Niye? Ah geldi.
Lan ben çok mermi harcadım ama.
Ben de. Oha yükseldi lan. <laughs> Çok acayip yükseldi. Nerede düşman?
Aslında var ya, geri dönebiliriz ya. Bana doğru geliyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Lan ben sana geldiğime kadar aslında havaalanına yetişir miydim?
Aa, onu bilemem tabii de.
Tamam o adam sen de, ben havaalanına doğru gidiyorum. Zaten kuyruğumu buldum.
O güzel yükseldi. O adam sana dalıp, dalıp çıkma yaparsa ben onu alabilirim.
Yolunu yine aldım. Öldüm. Değil mi? Ölmedim.
Ölme ölme. Kaç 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 kaç.
Hadi bakın biraz çabuk abi.
Abi beş yüzle geliyorum, daha ne yapayım?
Ben bir, bir tur daha dayanamam.
Ben geldim, tamam sen dönebilirsin artık. Arkasındayım.
kırk mermimle ne de kullanabilir miyim acaba? Neyse ben gelmiyorum. kırk mermiyle zaten yakıtım çok az.
Aldın.
Helal olsun karşım da bu adam çalacak.
Asist aynen. Neyse iki asist olsun ya, bir şey olmaz.
Ha bitti zaten maç.
Hmm. Gelir.
Ba ba bana, bana geliyor.
Oo ya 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 ya. Geldi bana.
Bana geliyor. O herife geliyor.
Ben de o adam.
Kritik vurdum. Kanadın gar yarısı gitti.
Öldü öldü. Öldü o.
Öyle biri çalabilir mi ya? Kimse var mı oralar aşağılarda? Yani iyi, çalamadı güzel.
Çalacak adam yok onu oradan.
Bu an biri bana sıkıyor. Değil mi?
Yok kimse yok abi yanında.
Gel M B'ye mi gidelim mi?
M B.
Yaralar.
M B biraz uzak değil mi ya?
Aşağı dalmayalım mı? P kırk yedilerin arasında.
Dalalım mı P kırk yedinin yanına?
Dalmayalım diyorum işte.
Dalalım abi, adamlar zor durumda orada.
Adamlar değil, bir tane adam var orada. Üçe birler.
üçe üç olacağız işte.
Üçe üç beni kesmez. Ben eğer üçe beş olmam lazım. Yemiyor beni teke tek girmek.
Hadi tamam, bizimkiler de geldi. Gel giriyoruz.
Hmm.
Arkamda biri mi var?
Çok.
P elli bir arkada kaldı. Onu almamız lazım.
P elli bir bizim adam vuracak. İsabet. Sen P elli bire dal abi, P elli bire arkama geçiyor. Asist oldu. Kritik kurdum. P kırk yediye kritik kurdum.
Döndü bana. Uf, üç kill.
Asist.
Maçı iyi.
Üç mü?
Aynen.
Aferin lan.
Üçünü de aldım abi girip.
Lan.
Çok.
P kırk yediden var. P kırk yediden bayağı büyük var bende.
Bende o. Sen de şu anda.
Hmm. İki yumurta var bende.
Ya pilotuma denk getirdi ya. Pırıl pırıl uçak düştü.
Kritik.
Ben bir çay alıyorum abi.
Kalın yere koymadım Orkun. Almazsak onun için Orkun.
Dur ben şimdiden sileyim abi. Aa çalacak Zero. Zero çalacak. Çaldı. Çaldı.
Şansım ben kafa kafaya giriyor lan bir tanesi.
Hit.
Arkamızda böyle bir şey var. Ne oğlum, cimri'nin öyle bir şey var. İsveç uçağı var arkamızda. Ben de biliyorum.
Uf.
Asist gelmedi.
Gelmedi mi? Aa. Oğlum uçağı ben patlattım be. Çok çok iyiydi.
Ha, Olsun kardeşim.
Ne yapacağız?
İsveç uçağına doğru gidelim. Biz yükselebiliriz.
İsveç uçağına gidelim ya. O da geliyor nasıl bize doğru.
Bize gelmiyoruz.
Ha gidiyormuş lan. Tamam. O zaman yükselelim. Ne diyorsun?
Biraz yükselelim. Ya bu İsveç uçağı dönüyor.
I, I on altı var sağda bak, gördün mü? Dikkatli ol.
İsveç uçağı, İsveç uçağı.
Hayır, İsveç uçağı da geliyor, onlar da bize doğru.
Aynen.
İki tane. I on altı geliyor, P kırk geliyor. Gördün mü? Önceliğimiz P kırk olsun.
Hmm.
O P otuz dokuz Q üstte.
O dalmaz lan bize.
Dalar. Öyle bir dalar ki. Tamam, ben şu anda Çinlilere döndüm abi. P kırkı saldım. P kırk geliyor mu? Geliyor. Ona bakabilecek misin sen?
Ben P otuz dokuz, P otuz dokuzda ben de saldım abi, bize dalmayacak. P kırka dalmıyor musun?
Ha, dalmasın. Ben P kırka dalıyorum. Alabildik mi?
İs- İsabet. Ama kritik değil.
Hit.
Ya asist, asist derken P kırktan geldi.
İmha.
Bunlar için çağ dokundum ben yine vurdum, asist gelmedi.
Üstümde F dört F var. Yardımcı olabilir misin?
O nasıl oluyor? O gelmiyor ki bize.
Ha, dalmıyor mu bana? Tamam.
Dalmıyor dalmıyor.
Kimse yok.
Girelim ben şu yukarıdakiler çok uzakta.
Spitfire'a girelim önden. Sonra A yirmi G'ye çözeriz beraber. O Spitfire başımıza bela olur yoksa.
Tamam. Abi.
Yapma, kaçamadım ya.
Lan vurmuştum ben. Olmaz merminin işi olmaz öyle şeylerle.
Aynen.
Nasıl koydular ama? He, sekiz iki.
Messi bitmiş ya.
Allah bitmiş. sekiz saniye gelirim be.
S- şeye gitsin. Antalya Spor'a gelsin.
Yakışır Antalya'ma.
Antalya'mız bir Messi görsün ya. Ya da Messi Antalya'yı görsün değil mi? Yalnız X P burada Yıldıray. Yardımcı olacak mısın bana?
Olacağım oğlum, onu alırım.
Hı, güzel.
Evet.
Crit.
Sen mi vurdun bana yoksa vurmadın sen?
O adamdan ben vurdum, ben vurdum. Ben vurdum da düşüyor mu düşmüyor mu anlamadım ki. Dalacak mıyız? Dalmayalım ya.
Bilmiyorum, Spitfire falan var lan, onları da alabiliriz.
Spitfire var da yukarıda daha çok adam var. O yüzden.
Onlardan ölmedi yalnız.
O adam ölmez. Asist gelir ama ondan.
Lan bu bir kilometre Spitfire var mı orada?
Tamam döndüm. Sendeyiz Yıldıray kardeş. Asist.
Asist geldi bana lan.
Tamam Spitfire.
Ben abi daldım daldım ben o adam çok şey benden yukarıdaydı.
Ben biz de yukarı çıkarız kardeş. Biz uçak
Abi uçak zerosuna kritik vurdum.
biz uçak değil miyiz?
Uçak mısın?
Oo benim dalmam lazım acilen.
Dal dal ben daldım.
Yoksa kurtulamayacağım abi buradan. Havalimanı nerede? Şurada.
Ya bir asist daha hep asist geliyor lan, çıldıracağım ya.
Oo çok riskli bir pozisyondayım ben şu an yalnız.
Şimdi buradaki salaklar dalacak şimdi birazdan bize. Neredesin ya? Ha? Sen vurur mu?
Ben dönmeye çalışıyorum işte abi.
Tamam.
Ama arkamda bırakmıyorlar beni.
Yetişemiyorum ben ya.
Ya ben öldüm ya. Söner miyim? Sönmem.
Yetişemiyorum. Sönmezsin.
Yapma ya. Kötü vuruldum. Kabul edelim, kötü vuruldum yani hakikaten. Sen iyi misin?
Bilmiyorum. Bir dönüş yaptım ama yetişemiyorum kimse. Niye kimse yetişemiyor? Çünkü benim de motorum biraz ısındı galiba.
Bunların motoru ısınıyor kombattayken özellikle. Arkanda adam var.
Bilmiyorum. İki tane var hem de.
Tam altmışta mı vuruyor seni?
Oo bir sürü adam varmış lan yabancımda.
Ben de diyorum niye kaçmıyorsun hala, arkanda adam var dedim sana. Vurabilirsin onu he. Çok saçma uçtu.
Hı. Öldüm.
Onu da vurabilirsin.
Aaa bilsem geleceğini hani.
Bunu da isabet yaptım.
Onu da vurabilirsin arkandakini. Aa, vuramazsın. <laughs>
Maç kazanabiliriz galiba ya, değil mi? İki yok kazanamayız. Ben bitmiş.
Oha. Çılgınsın ben.
Kritik vurdum.
Tamam daldım ben de abi.
Dümenini vurmuşum.
Düşüyor mu?
Hayır. Tabii ki düşmüyor. Dümeni vuran adam düşer mi?
Ne bileyim abi, öyle söyleyince dedim hani sıkıntı oldu herhalde.
Ama bana göre ben ikiye birim şu anda. Sen neredesin?
Tamam bunu aldım.
Asist, yine asist, yine asist ya, yine asist.
Onu senin vurman lazım Yıldıray.
Hocam. Vurdum mu ben ya?
Arkamızda bir tane de adam var çünkü. Başımıza bela olacak bak.
Topum gitti ya. Abi çok dönüyorum.
Abi ben ben şey oldum ya.
Kardeş kusura bakma ya.
Motorum sustu benim. Ya.
Biraz, biraz geç oldu ama kusura bakma.
Hadi dalalım Yıldıray. Bizimkiler de gelir bizimle. Şeylere dalalım bak. P- P otuz sekizden şey var ya, Justin. F dört U falan gördün değil mi?
Justin. Ha, Justin Bieber.
Onlara mecburen gireceğiz yani onlara. F dört U'dayım abi ben.
Burada iyi bayağı adam var yalnız, öyle bir şey yapma. Oha o neydi lan? Kritik. Çalma lan.
Şu an çok çılgın bir kombat dönüyor onunla aramda.
Çok sorun koymak değil. Ben bir kritik vurdum, kimseyi öldüremedim daha.
O adama yetişmem lazım benim mutlaka.
Üç tane asist geldi bana.
Crit vurdum.
Ben de öldürdüm herkesi. Asist bir. Asist iki.
Güzel toparladık bak beraber saldırınca. O sende.
Ya.
Abi asistim saymadı senin yüzünden.
Ulan ben herifi öldürmüştüm lan. Abi ben herifi yaktım, tamam mı? Adam yakmışım, öldü o herif. Havada bana çarpıyor, o beni öldürdü yazıyor, ben onu öldürdüm yazmıyor ama. Hmm.